Gitme, git. Ay. Uf. Dronun sesi çok rahatsız değil mi ya? Oğlum bazuka ile vurdu biri. Lastiği dala mı çarptı onun? <laughs> oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit. Oğlum kartal gibi kondu oraya. Servisi globalden alarak kullananlar bu şekilde kullanmaya devam edebilecekler. Eğer Türkiye versiyonu olan Game Plus'a geçmek isterlerse Fiyat 49.90 olacak. Ayrıca zorla datalarınız e-mailiniz vs. Game Plus'a verilmeyecek. Tarih edici öyle bir yorum yapmış. Bir de bana kaynak atsanız ne güzel olur ha. Ben yollayayım mı abi? Yok, Discord'dan atsana. Yollayayım. Yolla bakayım merak ettim. Zikra mı geldi? Kardeşim hoş geldin ya. Takılıyorsun askerde, görüyorum fotoğrafları. <laughs> Zikra kim? <laughs> Okuyorum. It follows the same great GeForce Now experience you are used to and is based on the same video hardware and software. So is a partnership with Game Plus, GeForce Now as a new data center in Ankara to deliver a faster and smoother service from... Bu direkt görseli mi buldun sen bunun? Evet. Kısacası söyleyeyim mi? Söyle. Evet. Yazıyor işte. Founderslar için Game Plus'ın special offer'ı var diyor. Keeping your low, pricing of the next year, your special pricing will stay at 5 Euro. Aylık 549 euro. Bill for the first year at 49.90 lira month aylık. We believe that the best experience of Turkish customers will be able to g for now service provide local game plus. However, you may also choose to stay on immediate service in worst. Ah, oh. oh bak. E, tamam da demek ki dinlediler, toplandılar, doğrusunun bu olduğuna karar verdiler. Keşke bunu Ah oh, elimi, elimi siktim. Keşke bunu zamanında ilk böyle çıksalardı da tertemiz olurdu diye düşünmekteyim. Ama sonuç odaklı bakarsanız eyvallah yani. Maksat eğer sizin uzaktan rahat ucuz fiyata oyun oynamanızsa hatalar fikslenmiş gibi gözüküyor. Zikra ne dedi görmedim ya. Sonuç odaklı bakarsak elin kırıldı. Neyse şuna devam dur bakarız. Bakalım. Aa iptal edilen Avrupa kullanıcılığı için güzel haber gelmiş. Bir yıl boyunca aylık 50 TL'den kullanmaya devam edebileceklermiş. İptal edilen Avrupa kullanıcıları için güzel haber gelmiş. Bir yıl boyunca aylık 50 TL'den kullanmaya devam edebilirlermiş demiş link atmış. Batu'nun Twitter'ını yollamış şimdi çaycı. <laughs> Gene paraşüt durumu abi. Şu paraşütçülerin başına ne zaman bir şeyler gelmemeye başlayacak ya. Çarpışacaklar. Ah siktir ne oldu? Başkası soldan çarpıyor galiba. Aa geliyor geliyor. Oy! Çok kötü bir şey. Şu an birbirlerine yapışıklar mı onlar? değil. Nerede diyarı? diğeri? Diğeri? Diğer. Demek ki dolanmamışlar. Очень интересно. Увлекательный бейджампинг, я бы сказал, ебать. Ебаные рога, блядь. Ну как у тебя, сука, мозгов хватило. Daha mı ki? reis ne ya? Ah Bunları biriktireyim de bir köşede. Çığın üstünde gidiyor valla. Açılmadı zaten. Yedek paraşütü açtı. Ben oradaki detayı slow motion'da anlamadım ne yaptığını. Yani paraşütü açma kolunu mu çekmedi? Yanlış bir şey mi oldu? Çözemedim. Şunları indirelim. Oğlum bunlarda eskiden müzik olmuyor muydu lan? Ah siktir abi arabanın lastiği fırlıyor motora çarpıyor ya. Bir tane vardı ya arabanın lastiği kopuyor. Gidiyor gidiyor gidiyor, gidiyor dükkana gidiyor. Adamın kafasına çarpıyor ya da çarpmıyor muydu hatırlamıyorum ama bacaklar arasında sıkıştı dönerken parıçtı. Heee. bak. Yani Tren ha? Freni mi? Yani tırım frenleri boşalmış. Tırım frenleri boşalıyor dümdüz ara arabalara mı giriyor? Dümdüz arabalara giriyor. Allah rahmet eylesin ya. <laughs> ne yapacak <laughs> bu dayı çok merak ediyorum. Almışlar içeriden bak. <laughs> Onu yayında izleyebiliyor muyuz? Bir kontrol, Bir kontrol et bakayım ya. Ya da izlemeyelim. Benim moralim bozuldu. <laughs> e, adama hiçbir şey olmamış. Bir ışık vakası mı göreceğiz? Arkadan vuracaklar bence. Ayy, ama dayı yani. <laughs> Bursa'daki kaza izleyebiliriz. Baktın mı Aka?